Değerli izleyenler, yaz bitti. Sonbahar serinliğiyle geldi. Haberlerde de hava durumunun değiştiğini söylemiştik. Ancak ani hava değişiklikleri mevsim hastalıklarını da beraberinde getirdi. Hastanelere üst solunum yolu enfeksiyonları ve faranjit şikayetiyle başvuranların sayısında artış var. Peki yatağa düşmemek için nelere dikkat etmeli? Uzmanından dinliyoruz.
Bu aralar sağlığınıza daha da fazla dikkat edin. Ani hava değişiklikleri üst solunum yolu enfeksiyonlarını tetikliyor. En sık görülen hastalıksa faranjit.
Faranjitlerde oldukça bir artış görüyoruz. Okulların yavaş yavaş açılmaya başlaması, havaların soğumasıyla daha kapalı ortamlara giriş bu mikropların bulaşmasını da kolaylaştırıyor. Genellikle yüksek ateş ve boğaz ağrısıyla geliyorlar. Yine boyunda bezeler, ağız kokusu, öksürük, ses kısıklığı gibi şikayetlerle gelebiliyorlar.
Biraz boğaz yollarındaki tahriş rahatsız ediyor haliyle. Hekimimize güveniyoruz.
Faranjite daha çok virüsler yol açıyor ancak
Bizim için en önemli olan nokta burada halk arasında beta mikrobu olarak bilinen A grubu beta hemolitik streptokoklar. Bunlar çünkü boğaz iltihabının yanında enfeksiyon geçtikten sonra özellikle eklem romatizması, kalp romatizması gibi, böbrek iltihabı gibi istemediğimiz hastalıklara neden olabiliyorlar.
enfeksiyon en çok okul ve kreşteki çocukları etkiliyor.
Birisi hasta olunca diğerine de bulaşma olasılığı çok yüksek oluyor. Sınıflarımız sık sık havalandırılıyor.
Boğazım ağrıyor, ateşim çıkıyor, öksürüyorum işte.
Çok etkileniyorlar. Aileleri de etkiliyor, velileri de etkiliyor tabii ki.
Uzmanlar uyarıyor.
Hasta olan çocukların diğer çocuklarla temas ettirilmemeye çalışılması en önemli korunma yolu. Yine aynı şekilde el yıkamak, temas gerekiyorsa maske takmak, ortamı havalandırmak.
Değerli izleyenler,